Hadi kuşlar, aç değil misiniz be? Evet, kendi emeğe gitti, bir tane damladı. Git ye canım. Bakın dökülen şeylere bakın. Sümüklü böcek yavruları boydan boya. Afiyet olsun. Bana başka kanıt lazım değil. O sümüklü böcek yavrularını yok etmek lazım. Ve anında bakın yani sadece balkonumuzun önünde. Sadece balkonumuzun önünde bu şeyler. Bunların hepsi dökülmüştür, emin olun. Sürü. Sadece balkon önünde. Bir, biraz burada. Daha fazlası yok. Birkaç tane de burada. Burada hiç yok. Hiç yok. <coughs> Neden acaba? Süpürdük biraz. Doğal yaşam alanları. Evet. Başka nerede vardı? Tahminen saldırı altında olan yaşlı komşunun orada. Anasıyla X hamster'da olanın orada yok. Anamı bu şeylerden kurtarmak için yurt dışına gönderdim. Yanlış yaptı galiba. Anasıyla X hamster'da olanları hala satılık. Orhan Seyfi Oranlık. Tabii ki bir de buradan birkaç tane yeni sümüklü böcek de var.
Merhaba komşu, nasılsın?
Günaydın.
Günaydın. Kedi ne? İçeride miydi kedi?
Ha, yok yok, şurada duruyor.
Burada duruyordu değil mi?
Ha, hamile, doğum yapacak, ağlıyor.
Hamile.
Ha, hamile.
Anında hamile bırakırlar onu. Çok yaşadık bunu. Kucağımda getirdim. Zavallı hamile. Sonra yaptıkları şey belli. Hayvanları sevmiyorum. Zavallı hamile. Ve yine aynı yerde bu şeyler. Zavallı hamile be. Bu sümüklü böcekler de hamile. Yavruları burada. Zavallı. Hamile zavallı gelecek burada sıçacak zavallı. Hamile be. Karıncalar hamile. Tam kanalda üreyecekler. Hamile. Kızının suratı yara bere içindeydi. Kızı zavallı değil. Hayvan hamile, zavallı. Hamile zavallı senin panjurunun yanında orada dadanacak. Kapı girişinde. Sen de kaşıntılara boğulacaksın. Zavallı hamile. Kocam kalpten gitti genç yaşından. Zaman, zamansız. Çünkü zavallı hamile. İblis rahat rahat bu işleri yapsın. Çünkü zavallı hamile. Bu millete başka kanıt lazım mı bilmiyorum. Körler be. Allah'ım icaplarına bak. Hamile be. Panjurun üstünde tepinecek. Seni gaza getirmek için kapının eşiğinde olacak. Veya diğer komşunun içeri salınıp zavallı hamile. Kakadriye kucağına getirdi, o yüzden zavallı hamile. Nereden buluyorum bu hamile kedileri be? Hepsini takip ediyor kesin. Hepsi takibinde. Nerede yetiştirecek o yavruları? Arka bahçede. Yarısının tek gözü kör.
Suratı, bütün vücudu yara bere içindeydi. Karbonatla temizlemesini önerdim, işe yaradı. Bu şeylerden, toksoplazmadan zavallı hamile. Fakat e, milli damat fakat zina be, karısı çocuklar var. Zavallı hamile. Playboy.